sıfır on dokuz yaş. Çocuğumuz Covid oldu. Yaşama yüzdesi yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan yedi.
elli yüz yıl önceden devam ettiriyorlar. Bunu göremediğiniz takdirde içerideki ne yazık ki bu küçük uğraşılarla e, siyaset bir yere gidemez.
Ha, ülkede kadına şiddet yok mu? Ülkede insana şiddet var.
Türkiye'de bunların karşısında ne hükümet var ki teşvik ediyor, ne ana muhalefet var ki biz gelirsek daha iyisini yaparız diyorlar. İstanbul Sözleşmesi'ni daha iyi uygularız diyorlar. Ne yavru muhalefet var. Bunların karşısında tek başına Yeniden Refah Partisi'nin lideri Doktor Fatih Erbakan var.
Ben hayatım boyunca hiç umutsuz olmadım. Bu karanlık günlerde bile eninde sonunda yine biz iyiler kazanacağız. O yüzden lütfen umudunuzu hiç kaybetmeyin. Her zaman bir çözüm vardır.
Bağımsızlık ve egemenliğini ortadan kaldırmaya çalışan, yapay et veya yapay her türlü gıdayla insanlığı kendilerine mahkum etmek isteyen, tarımı ve hayvancılığı bitirmek isteyen, insanlığa, insan fıtratına saldıran tüm Siyonist projelerin karşısında dimdik duracağımızı buradan açık bir şekilde ifade ediyoruz.